Başlattım. Oo, nasıl çekiyor? Nasıl çekiyor? Çok sağlam çekiyor.
Çok büyük.
Çok sağlam çekiyor. Hadi bakalım.
Ananı sikeyim, çok büyük. Oğlum baksana karşıya. Video çekiyor mu?
Çekiyorum, çekiyorum.
Baksana karşıya nasıl amına. Az salmam lazım.
Oho.
Nasıl atlıyor şerefsiz. Oğlum ta köşeye kadar.
Bir daha, bir dahakine
Köşeye kadar geldi. Kaçma, kaçma.
yirmi paket salam.
Ne oldu amına koyayım?
Oo, büyük büyük. Oo.
Kaç, çekil. Çekil kenara.
Sazan, sazan, sazan. Abi çok çekme istiyorsan şuradan alalım. Sazan.
Ananı sikeyim.
Çok büyük. Şuradan alalım, şuradan. Şunu ben bir çekeyim. Geç abi, buradan geç.
Geçer de. Kaçırmak istemiyorum. Ananı sikeyim. Oğlum nasıl asılıyor lan?
Şu köşeye getirebilirsen ben tutayım.
Getirmeye çalışıyorum da.
Bu ne la böyle? Hadi oğlum. Kaçma lan.
<laughs> Kocaman lan.
Kaçma lan. Ben sabit tutacağım değil mi abi sen çıkartırken?
Aynen.
Videoyu siktirme etsem ya.
Biraz da.
Oo.
Oğlum kocaman gördün mü?
Abi bu ne? <laughs> Öküz gibi. Vallahi öküz gibi.
Oğlum aşağı gitti.
Orada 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 görüyorum ben.
Biraz
Sen biraz sal abi, sal. Sal abi. Salarak getirelim.
gitti. Ta ileriye gitti amına.
Gitsin gitsin gitsin.
<laughs> Oğlum nasıl parlıyor amına.
Suyun üstünde zıpla. Abi suyun üstünde zıplarsa bunu biz kaçırırız. Suyun üstüne çok çekme.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim, dur.
Ananı sikeyim.
Amına kodum şuna bak lan.
<laughs> Dana kadar.
Amına kodum. Oğlum dur be, iki dakika dur, gözünü seveyim, iki dakika daha dayan.
Abi bana ne yapmam gerektiğini söyle sen aşağıdayım.
Vallahi şu an bir sepetimiz olsa var ya, anasını siktik. Oğlum nasıl asılıyor lan?
Şey, şu balığı abi.
Ha.
Şu balığı dökeyim mi? Bu kovanın içine almaya çalış istiyorsan. Olur mu?
Tut şöyle.
Tuttum. Bir anda çırpınmasın da.
Tut öyle, tut çıkartırım.
Tuttum tuttum tuttum.
Ha yüzgeçten mi yakalayacaksın? Aha. Çekeyim.
Bekle, bekle. Amına koydum, bu ne lan?
Hepsini videoya aldım ha. üç dakikalık süre. Oha!
Şuna bak lan.
Gözden almış. Gözden almış, gözden. <laughs> Bu İsrail mi normal mi?
Aynalı abi.
Aman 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 abi.
El, elim şey. Elime takılacak biliyor musun?
Yüzgeçten gir istiyorsan.
Tamam bizler ileriye doğru.
Gel la şuraya. Pişe bak.
Ne uğraştırdı lan?
Kaçamazsın. Çekiyorum ben onu bu tarafa doğru.
Çek kalsın öyle amına. <laughs>
Oo, gelmiyor da.
Tamam bırak.
Abi bu birden çırpınıp giderse çok üzülürüm.
Daha bir yere gidemez bende.
Dur. Çekiyorum. He.
Yapamazsın bizde bizde. <laughs>
Çık abi.
Amına kodum.
Dak, da, videoyu daha kapatmadım abi. beş dakika oldu.
Kapat.
Kap bir baksana bana abi. Bir eline al istiyorsan, elindeyken şey yapayım.
Şunu bir şey yapayım da. Oğlum dur. İğneyi bir çıkartmam lazım. Çok iğne var ya, elime batıyor amına.
Tamam. Kap